Hepsi bir sepetimde parlayan detaylar, benzersiz bir zarafete dönüşüyor. Sadece sizin için tasarlandı.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني.
Göz alıcı kolyelerimiz, her kombininizi tamamlamak için hazır. Işıltınızın simgesi, her detayıyla özel. Şıklığı ve gücü bir arada hissedin. Özel tasarım kelepçelerle stilinizi bir üst seviyeye taşıyın. Zarif küpelerimizle farkınızı ortaya koyun. Minimal dokunuşlar, maksimum etki.
والله بانت الحكاية نوتيلا انت نوقايا، حبيتك بس ضل معايا، بعدك أنا دبلان، شايف بعيونك قصة، أنا طالب منك هالفرصة، دقات لقلبي عم.
Siz de bu özel tasarımlarla tarzınızı yansıtın. Daha fazla şıklık ve fırsatı kaçırmamak için bizi takip edin ve koleksiyonunuzu hemen keşfedin.